Bodrum'un ilk Kadın Yaşam Merkezi'ni hizmete açıyoruz.
Öncelikle mahallemize hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu vesileyle öncelikle yarın kutlanacak olan Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü gününüzü kutluyorum. Ee, böyle güzel bir merkezin e, mahallemizden başlamış olması bizleri çok mutlu etti. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyoruz. Umarım çok faydalı olur, çok örnek olur Bodrum'umuza. Buradan başlaması dediğim gibi bizleri mutlu etti. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ben çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Başkanım, teşekkür ederiz.
Bodrum Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürümüz, kıymetli müdürümüz Sayın Gözde Çakıroğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Bugün Bodrum'da bir ilki gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Kadınların güçlenmesinde her zaman destek olan Sayın Başkanımız Tamer Mandalinci'nin talimatlarıyla bugün burada Çiftlik Kadın Yaşam Merkezi'ni açıyoruz. Bu vesileyle de sizlerle bir arada gelmekten dolayı mutluluk duyuyorum.
Çiftlik Kadın Yaşam Merkezi büyük bir anlam taşıyor. Burası sadece bir mekan değil, bir dayanışma alanı, bir güçlenme noktası, bir nefes alma ve üretme merkezi olacak.
Bodrum'un ilk kadın yaşam merkezi açmanın haklı gururunu yaşıyoruz. İnanıyorum ki Çiftlik Yaşam Mer- Kadın Yaşam Merkezimiz sadece bir bina değil, sadece bir mekan değil, kadın dayanışmasının, eşitlik mücadelesinin ve özgürleşmenin simgesi olacak bir yuva olacaktır. Kadınların istediği her mahallede kadın yaşam merkezlerimizi hızlı bir şekilde hayata geçireceğiz ve kadınların sosyal hayatta güçlenmesi için somut adımlarımızı daha da güçlü bir şekilde atıyor olacağız. İşte kütüphane, ondan sonra sandalyeler tabii değişecek.
Size Yalıkavak için bastırmanız gerekiyor abla.
Bir hafta içinde ben tamamlıyorum burayı. Fotoğrafları bulun, fotoğrafları çerçeve merçeve ben yaptırırım onları da. Yeter ki siz fotoğraf Umut Hanım'la konuşun.